İkinci dönemden bu yana takımda oluşturmaya çalıştığımız, arttırmaya çalıştığımız bir düzen ve sistem var. Bunu bugün devam ettirip 5. galibiyeti de almak için oldukça hızlı ve etkili başladık. Sadece topu çizgiden içeriye atamadığımızı düşünüyorum. Tabii de takımın direnci, rakibin direnci arttıkça buna karşılık vermekte zaman zaman etkili olmasak da oyunun bütününde oyuncuların bir pozisyon dışında rakibe pozisyon vermemeleri, ikinci bölümde gol yemememizi de disiplinli bir şekilde devam ettirmemiz bizim bundan sonraki beklentilerimize de oldukça bizi mutlu eden bir zaman dilimi oldu. Oyuncuların gol arzusu ve oyun başlangıcındaki ortaya koydukları mücadeleden dolayı kutluyorum. Çok hızlı bir oyuncu değişikliği gerçekleşti. Yandurusa'nın belki akşam sizlerle paylaşırız, bir MR'ı çekildi. Diziyle ilgili sorununda ilgili bilgi aktarırız. MR sonuçlarını doktorumuz okuyacak. Ve bu değişiklik sonrasında özellikle oyunda daha ritimli ve hızlı, tempolu oyuncuları geriden oyun kurarak oynamaya alıştığımız düzenimiz biraz sarsılsa da oyundaki kontrol devam etti. Sadece top dediğim gibi çizgiden geçmedi. Yeni oyuncularımız var. Bunların takıma ısınması var. Bunlarla birlikte takımın umudunun artması ve bugün güzel bir atmosfer var yine. Bu atmosferin devam etmesi adına takımla taraftarların, camianın, medyanın, bütün partnerlerin buluşup güven oluşabileceği bir ortama doğru hareket ettiğimizi düşünüyorum. Bu yüzden bugün bir puan da olsa bu takımın gelecekte umut istediği sonuçları alabileceği vizyon bence mevcut. Ve bu yönde de çalışmalarımız devam edecek. Oyuncularımız bugün sadece topu içeriye atamadılar. Onun dışında bence güzel bir akşamdı futbol adına.